Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin genç oyuncuları Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Yalı Çapkını 16. bölüm spoilerine göre Seyran ve Ferit bir dergi için röportaj verecek. Röportajdan önce yeni evli olan çift kamera karşısına geçerek dergi için pozlar veriyor. İşte setten gelen kamera arkası yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.